Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çimenle değersek video biter oynuyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyordum arkadaşlar ama sizin için çekeceğim arkadaşlar. Bakın buralarda çimenler var. Buraya basacağımız itibaren video bitecek arkadaşlar. Ve oyunu bitirmeye çalışacağız. Umarım beğenirsiniz ve başlayalım arkadaşlar hemen. Şu odunları kırarak başlayalım arkadaşlar. Bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şöyle çimene dokunmayalım. Bu arada topraklar sayılmıyor. Çimenler, o yeşil olanlar sayılıyor. Neyse. Şuradan odun toplayalım, tamam. Abicim ilk hedefimiz kendimize şey yapmak. Yani çubuk, kılıç şeyler, öyle eşyalar yapmak. Abicim dur, crafting table'ımızı buraya koyalım. Şunları yapınca abicim direkt bizim hazır olmamız lazım. Tamam, yapıldı. Abicim şunu al. Tamam. Biraz daha odun toplayalım. Şuradan çıkmak için kendimize alalım. Tamam, bayağı bir aldık arkadaşlar. Tamam, şimdi şunları şeye çevireceğim. Abicim dur, şurada yetecek kadar var mı? Hop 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 abicim. Şunlar da çimen sayılmıyor arkadaşlar bu arada. Tamam. Şöyle bakalım. Bir şeyler var mı? Saman balyaları. Tamam, saman balyaları toplayacağız. Çok işimize yarayacak arkadaşlar. Bu arada yeni hep artık ben Minecraft'a odaklandım. Artık adımı da değiştirdim. Adımı değiştirdiğim için de şu oldu, birazcık ani oldu arkadaşlar ama ben ilgimi Minecraft'a verdim. Abicim şunları alalım. Rüzgar esebilir. Sesim boğuk gelebilir arkadaşlar. Tamam. İşte arkadaşlar alalım şu elması. Uf, çok iyi şeyler geldi. Obsidyen falan geldi abicim. Eğer lazım olacak bize bu arada. Arkadaşlar özür dileriz bu arada. Rüzgar estiği için. Köyde olduğum için. Arkadaşlar şunları toplayalım. Abicim mükemmel bir şey oldu, tamam. Şu çimene değmeden geçelim şuralardan. Abi bak şöyle şeyler çok güzel oluyor. Bu yüzden sandığı açalım abicim. İçindekileri topla topla. Tamam abicim dur, şuradakilerini de toplayalım. Abi yatak alalım bence, tamam. Yatak muhteşem olacak. Arkadaşlar her şey çok iyi gidiyor. Demir golemi keseceğiz bence. Arkadaşlar kessek mi kesmesek mi? Şu çimene değmeden şöyle vuralım bir tane demir goleme. Tamam. Sardıramaz ki arkadaşlar bize. Şöyle iyice bir vuralım ona. Gününü gösterelim. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Arkadaşlar video iyi ilerliyor bu arada. Bereketli bir şekilde. Hay hayvana bak sen ya. Abicim şansımıza tüküreyim abicim. Abi demirin gittiği yere bakar mısınız? Allah rızası için toprak sayılmıyor arkadaşlar. Şöyle ah, demirci aldı. Lan.
Demirci almamış, tam tam iyi iyi. Çıkın lan. Koruyucunuz yok derken diyecektim, bir güneş parlar bazen. Of abicim çok zor ya. Abi ne yapsam? Abicim sanırım geceyi burada geçireceğim. Abi sabah oldu, tamam, uyandık arkadaşlar. Şimdi ilk hedefimiz buradan bir an önce gitmek. Zombi mi var? Yok, zombi yokmuş. Abicim ilk hedefimiz buradan ayrılmak. Abicim ben artık iğrenç yerlerde durmak istemiyorum. Abicim bir de bize kürek lazım. Evet, kürek lazım. Şuradan clutch yapabilecek miyiz? Yaptık. Canımız gitmedi. Tamam abicim. Bu arada kendimize yiyecek de bulalım ki aç kalmayalım arkadaşlar. Şurada o yiyecekler var, toplayalım. Tamam. Arkadaşlar yiyecekler de tamamdır. Köylü zaten koyuyor. Tamam abicim, mis gibi. Teşekkürler köylü bey. Ondan sonra köylü bey diyeceğim. Ama buradan ayrılacağım için şu olmayacak. Sıkıntı olmayacak. Abicim tamam. Eşyalarımızı tamamladık. Şuradan iki meşale alayım. Tamam, yeterli. Abi al şunları, tamam aldım. Abicim şu, aha benim için yol yapmışlar. Şuraya crafting table'ı koyayım. Tamam abicim hemen şöyle. Lan hayır dur, video kaydını şey yapmayacağım. Arkadaşlar elmas kılıcı yapabilirim. Demir de yapabilirim. Kalkan yapacağım ilk başta kendime. Canavarlar gelmesin diye. Ve kendimi savunmak için demir kılıç yapacağım. Arkadaşlar demir kılıcı değiştirelim yerine. Tamam. Abicim bir de şuradan bir tane kendimize şey yapacağız derken abi ben harcadığım için hayvan gibi şeye olmadı işte. Kalkan harcadım tüm şeylere. Toprağa değersek bir şey olmuyorsa çime basmamalıyız. Abicim bu arada çime çok zor basması. Bu yüzden bize yol yapmış köylü beyler. Öyle değil mi? Kesinlikle. Tamam. Abicim şimdi sıradaki hedefimiz şu olacak. Yatak yapmak değil. Artık buradan gitmek olacak ve artık obsidyenlerimiz de var. Obsidyen toplamak ve gelişmek olacak. Şu ineklerden deri yaparsam iyi olur burada. Dur arkadaşlar bir dakika. Şöyle çime değmeden. Abicim benim blok da bulmam lazım yani. İşin kötüsü de o. Abi dur ya. Şuradan havuç yiyeyim arkadaşlar birazcık. Canım acıkmışım baya be. <clears throat> Arkadaşlar tam doyurdum karnımı da mis gibi. Abicim tamam, bizim şu evlere yetişmemiz lazım. Bu arada değmedim. Şunları bir kıralım bir bakalım.
Arkadaşlar eşya topladım. Şuradakileri kazdım arkadaşlar. Şimdi abicim kendimize kürek yapmalıyız. Hemen kürek de craftlayayım. Arkadaşlar tamamdır. Tamam. Kendimize şey de craftladık. Kürek. Şimdi bu arada topraklar sayılmıyor. Tekrar söyleyeyim. Küreği ne yapacaksın derseniz arkadaşlar. Evet, bunun için bakın. Bunun için. Bakın hiç değmeden gidiyorum şu anda. Çimlere, topraklara değiyorum. Abicim bu arada mükemmel bir şekilde ilerliyoruz. Tamam. Tamam. Hadi. Abi dikkat dikkat dikkat. Hemen şu çime dönüşmeden şuraya bir blok koyalım. Hı, tamam. Şöyle tam yol yapalım kendimize. Şu ineği kessem iyi olur. Kendime şey yapacağım. Deri şeyler yapacağım arkadaşlar. Ya bakın hemen şeye dönüşüyor. Ondan sinir bozucu oluyor. Tamam. Şöyle abicim tamam. Umarım topraklar şeye dönüşmez. Abi şu anda çok iyi ilerliyoruz. Tamam. Abi toprağımız da bitti, mükemmel. Abicim şu şeyi yaparsak umarım o hataya düşmem. Tamam. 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 Arkadaşlar çok sıkıntılı olacak. Dur şuraları kazayım. Düşmemem için tamam. Mükemmel. Değme. Değmemeyeceğim. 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 Tamam. Şuraları da zıpla. Zıpla. Tamam. Arkadaşlar çok mükemmel ilerliyorum diyorum. Şu ineği keseceğim arkadaşlar. Kesebilirsem tabi. Kaçmazsa. Arkadaşlar bu arada onun üzerine geldiğim zaman video biter. Bu arada hatırlatayım size kısaca. Abicim şunları bir kıralım. Mis gibi olacak. Şuraya toprak koyalım. Abi gel gel gel. Gel inekçik gel. Orada duruyorsun ama benim sinirimi bozuyorsun. Of, vuramıyorum, çok zor. İnekçik sinirimi bozma benim. Zaten zor anlar yaşıyorum şu anda. Hadi. Vuramıyorum ki. Ah tamam vurdum. İçinden et çıktı. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar ya. Neden böyle şeyler çıkıyor? Neyse. Abicim şunları olsun diyoruz ve tekrar ilerliyoruz. Aa, böyle de yapabilirim aslında. Ama küreğin canı böyle daha hızlı gittiği için maalesef böyle yapmayacağım. Şöyle yapalım abicim. Allah kahretsin, elimizle kazacağız artık mecbur. Tamam arkadaşlar. Şimdi ben hemen bir İşte arkadaşlar bir yer bulup geliyorum. Abicim buraya da erişebildik, tamam. Abicim mükemmel. Şu şeyleri de alayım. Odunları alırsak çok güzel olacak. Şu zıpla, tamam. Abicim şu odunlara erişebilmemiz çok güzel oldu. Abicim şimdi ya madene atılacağız ya da şey olacak. Basmadım, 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 tamam. Mükemmeliz şu anda. Evet, evet. Evet, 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 evet. Abicim mükemmel gidiyoruz. Tek diyeceğim şey o. Bu videodan çok iyi ilerliyoruz. Tamam. Şuradan bir yerler bulayım. Hemen oraya bir ev yapmayacağım arkadaşlar. Kesinlikle parta yapmayacağım bunları. Arkadaşlar bir yerden bir şey bulup kendi emeğimle yapacağım. Bakın iyi izleyin beni. Tamam. Hı, tamam. Abicim geldik. Şu taraflara da gelelim. Arkadaşlar. Heh, tamam. Şimdi buradan birazcık şey kazalım diyorum ben. Tamam. Tamam ve tamam. Hemen şey yapalım. Kazalım buradan birazcık. Videoyu birazcık böleceğim arkadaşlar. Tamam abicim, tamam. Kendimize taş kazma da yaptık. Bu süreçte daha hızlı kazacağız ve daha hızlı olacak her şey. Tamam. Al abicim, al al, tamam. Bu kadar kömür yeter bize. Şu yerdekileri de toplayalım. Yeterli olacak diyorum ben arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Çimene dönüşmemiş halde topraklar. Tamam abicim. Bu arada ölürsek de video biter. Haberiniz olsun. Hiçbir şey değişmiyor. Çimene değersek de video biter. Aynı şey ikisi de zaten. Abicim yenisini koyayım. Tamam. Şöyle. Heh, tamam. Şöyle artık sabaha kadar kıra kıra gideceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar maalesef böyle gideceğiz. Arkadaşlar madene geldim arkadaşlar. Tabii ki de. Şuradan demir toplayacağım birazcık. Bu arada kısa kısa bölüp gidiyorum. Çünkü çok uzun ama çok uzun sürüyor. Arkadaşlar bu yüzden hile yaptığımı düşünmeyin sakın. Abicim hemen şuradan iki tane kazalım. Arkadaşlar tüm demirleri topladım. Şimdi aşağı iniyorum. Abicim şuradan aşağı inersem çok iyi olur. Umarım yaratık maratık yoktur. Kalkanım var diye boşuna sevinmeyeyim. Abicim şurada creeper var. Okçu. Okçu nereden vuruyorsun abicim bana? Nereden vuruyorsun? Abi. Arkadaşlar oradan da kurtulduk, topraklara hızlıca koya koya arkadaşlar. Allah'ım yüreğim bir kalktı arkadaşlar var ya. Öleceğiz zannettim ben de. Arkadaşlar şuraya gidelim hemen. Abi kasılmamız lazım bizim baya bir ya. Bu kadar kasılma yetmez ki. Neyse. Kendimize bir ocak yapalım hemen hızlıca.
Şöyle. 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 Şöyle tam. Yeterli bu kadar ocak yapmak için. Şuraya hemen şey yapalım. 12 tane demir toplayabildim maalesef. Şu canavarlar yüzünden. Ta ki toplayacakken aldı arkadaşlar. Ne yapacak bir şey yok maalesef. Abicim şunlardan hemen kendime bir şey yapmalıyım. Abi neydi ya? Adını unuttum ya. Şuna bak. Neyse ona ocak ocak. Abicim ocağı koyayım şuraya. Şimdi demirleri pişireceğim burada. Hemen pişirip geliyorum. Arkadaşlar demirler pişti arkadaşlar. Bakın bitti demirler. Kendime full set yapamadım maalesef. Arkadaşlar şunları da kırayım bu arada. Tamam. Abicim umarım burada bir şekilde video bitmez. Bakın burada setlerim var. Maalesef bunları bu kadar yapabildim. Neyse abicim asıl konuya gelelim. Allah, bir anda önemli çıktı arkadaşlar. Neyse asıl konuya gelelim. Şimdi bizim daha fazla demir bulmamız ve Nether'a gitmemiz lazım. Tamam. Demiri bulurum da Nether'a nasıl gideceğim? İşte onu düşündüm de şu anda aklıma gelmedi. Aşağı ineceğim ama çok yaratık var. Maalesef inemiyorum. Olsun. Neyse. Şuradan bir şeyler bulup şey yapalım. Tamam. Abi değme değme çimene değme. Değersek biter video. Unutma Emincan, unutma. Hadi. Allah, sonunda gittim. Çimene çok çabuk şey oluyor arkadaşlar. Bunda dönüşüyor hemen çimene. Arkadaşlar topraklar çimene çok çabuk dönüştüğü için şu yerdekilerden ilerleyerek düşünüyorum. Arkadaşlar çimene değecektim az kalsın. Arkadaşlar çok çabuk çimene dönüşüyor arkadaşlar topraklar. Çabuk taş bulmamız lazım bizim. Abicim çabuk çabuk çabuk. Şuraya sığın, şuraya sığın, şuraya. Heh, tamam. Arkadaşlar hemencecik şey oluyor çünkü. Topraklar da çimene dönüşüyor. Bakın. Bizim taş toplamamız lazım bayağı bir. Abicim tamam. Tamam. Tamam, mükemmel. Mükemmel. Mükemmel, tamam. Abicim çok iyi ilerliyoruz şu an. Abi tamam. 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 Arkadaşlar kendime şimdi bol bol bunlardan craftlayayım. Bakın. Baya bir stack oldu. Bakın şu küçük basamaklar baya bir işimize yarayacak. Şu envanterime de koyayım. Artık toprağı bıraktım arkadaşlar. Toprağı pes ediyorum. Tamam. Bırak toprağı. Başka bir çözüm buldum bence ben. Biraz daha lazım olursa toplayalım bir az buz. Arkadaşlar şimdi yine değmeyelim de video çabuk bitmesin.
Tamam arkadaşlar, kendime şöyle yol yapa yapa gidiyorum. Artık güvendeyiz. Toprağa da güven yoktu zaten. Abicim şöyle hemen kendimize yol çizelim. Abi tamam. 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 Arkadaşlar ses kötü gelebilir çünkü mikrofonum yok benim. Bu yüzden telefondan çektiğim için kötü oluyor bazen. Ama yakından da bilgisayarlardan çekime başlayacağız. Böyle mikrofonlu çekimlerde. Hatta arkadaşlar yalan söylemiyorum. Başlayacağız gerçekten de. Abicim şöyle şey yapayım. Eğer 200 abonelere uğraşırsak, az buz gelirsek tabii ki de olacağız. Birlikte başaracağız. Abicim çok kullanmadan şöyle ilerlemek istiyorum ben. Arkadaşlar köy buldum Allah rızası için. Çok uğraşmamla bıktım artık sürekli geze geze. Ben de köy bulabilmeyi başardım sonunda. Tamam arkadaşlar, tamam. Oh sonunda ya, köycağızım benim be. Toprak bir dakika, bize bir şey söyleyeyim. Aynı köye mi geldik? Arkadaşlar inanamıyorum. Aynı köye gelmişiz ya. Allah'ım şansıma tüküreyim. Bakın arkadaşlar kaymıştım burada, kırmıştım bayağı be. Arkadaşlar başladığımız yere geri döndük resmen. Arkadaşlar sonunda çok iyi bir şey buldum. İyi ki de eğer almışım arkadaşlar. Şansa bak, at buldum arkadaşlar. Şimdi artık toprak koymayacağım. Bakın hızlıca şöyle gidebilirim. Şuralardan çıkabilirim. Hızlı gidiyordur umarım at. Bir de canı azalmazdır çünkü yanımda hiçbir şey yok onu besleyecek. Abicim hemen şöyle hızlı hızlı gidelim. Abi hiç çimene de değmiyoruz. Oh mis gibi. Tamam abicim böyle mükemmeliz. Hemen ben bir şey bulup geliyorum. Arkadaşlar bilin bakalım ne oldu. Hiçbir şey bulamadım. Ve arkadaşlar bence bir şey bulamadığım için kendimi çok iyi tebrik ediyorum arkadaşlar. Maalesef arkadaşlar özür dilerim bir şey bulamadığım için de. Abicim bu arada hiçbir şey bulamadım gerçekten, şaka yok. Abicim hem atın da canı gitti birazcık gezerken. Hem de benim de canım gitti. Tamam abicim biraz daha gezelim, bir şeyler araştıralım. En azından bir şey çıkacak mı? Arkadaşlar bakın şuralarda da düştüm arkadaşlar bu arada. Çok iyi bir şey oldu. Lan çimene değdim. Allah kahretsin ya arkadaşlar, video bitti. Bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Bu arada bu koyuncuk için like atmayı unutmayın. Me. Neyse. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.